Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Öykülerin evindeyiz. Bugün benim kanalımdan video paylaşacağız. Ve şunun şekeline bakın. Bugün Queen'i tanıtıyoruz.
Daha doğrusu Miko.
Diğer adı? Evet.
Gerçek adım Miko. Normal.
Hayır, göbek adı da
Queen.
evet. Çok tatlı.
Ay.
Çipi çipi çapa çapa rubi rubi raba raba.
Çapa çapa rubi rubi rava rava. Neyse.
Didit dit dit.
Ben hemen şunları yapayım.
Bugün bu tatlışı tanıtıyorum size. İkide bir şuraya çıkıyor. Çıkmasın diye oyuncaklar koyduk. Aşkım. Biraz bana sinirli. Nedenini ben de bilmiyorum. İkide bir bana saldırıyor. Bunu polisler alsın. Şaka şaka. Böyle bir güzelliği kim alabilir? Şapşik. Şapşik. Gel bakalım kucağıma. <clears throat> Arkadaşlar bakın beşiği de var. Uyusun. Piş, piş. Gerçekten bunda uyuyor akşamları. Biliyorsunuz ki bu da kanalımızın maskotu Tavşik. Maskot. <clears throat> Öyküyle aynı olduk.
<laughs>
Bu Öykü.
Sen çekeyim mi?
Hayır, bekle. Kanka yüzünü gösterme arkamdan. Yüzümü şey yapacağım. Ben de kapatacağım. Tamam. Tamam, benim tabletten zaten gözükmüyor yüzüm. Tamam. Bakın aynıyız. Tamam kanka, <laughs> oldu. Bu da Miko. Tamam. Oldu diyorum, hala arkasını dönmüyor şapşik.
<laughs>
Miko kaçma. Seni bisikletle yakalayalım mı kanka?
Yakalayalım. Hadi.
Hadi bisikletle Miko'yu yakalayacağız.
Bekle. Şunu yapayım. Hemen.
Arkadaşlar şimdi sizi ben nasıl tutacağım? Şöyle tutayım. Evet oldu bence, değil mi Öykü?
Bence de.
Biraz <laughs>
Bence de, bence de.
Miko'ya doğru gidiyorum. Miko'yu çekiyorum kanka. Miko'nun şey önüne falan geçme. Gözükürsün. Evet Miko. Merhaba Miko. Nasılsın? İyi misin? Biraz kendini tanıt lütfen. Burcun ne mesela? Kanka bunun burcu kedi burcuymuş, öyle söyledi. Kedi mi burcunuz? Buraya bakar mısınız? İşte bu kadar tatlı ve şapşik ve deli.
Bakın Öykü'ye bakıyor. Öykü'ye bakıyor. Öykü de video çekiyor. Evet. Ya şunun tatlılığına bakın. Mata mata. Birazcık sevelim. Dit dit. Minik burunlu. Arkadaşlar bu arada ben bugün daha 40 abone şey yaptım. Olur musunuz? Çünkü biz 39 aboneydik ve bir kişi olmuş. O kim? Tabii ki de Öykü. Öykü normalde benim kanalıma aboneydi arkadaşlar. Ama şöyle onun YouTube hesabı silindiği için her şey sıfırdan oldu. Aşkım ne oldu? Çıkacak mısın? Ama olmaz. O yüzden öyle. <laughs> Çıkmaya çalışıyor. Tavşik mi alacaksın aşkım? Aşkım. Ah. Miko. Tavşik bu çok tatlı. Bu daha tatlı ama. Ama oraya çıkmak olmaz Miko. Değil mi Öykü?
Evet. Oraya çıkmayalım aşkım.
Öykücük. Birazcık acaba benim YouTube kanalımla da mı ilgilensen diyorum.
Tamam.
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 Şunun olmasını bekliyorum da. Bu bug'a girdi.
Video <laughs> yüklüyor. Bug'a girmiş videosu.
Hayır kanalın profilini koymaya çalışıyorum da koyulmuyor.
He.
Niyeyse benimki olmuyor. Ben de buna gıcık oldum.
Hani kanka onun süresi var ya değil mi arkadaşlar? Belki yorumları açık bırakabilirsem yazarsınız. Neyse videomuz bu kadar da kısa bir videoydu.
Ben açabilirim kanka bu arada.
Bu arada bir saniye. Ben bu aralar belki canlı yayın açmayı düşünüyorum.
62 abone.
Canlı yayınıma mutlaka beklerim. 6'dan sonra gibi olabilir. Olabilir diyorum yani. Hiç belli olmaz.
Ama kanka 62 aboneden sonra şey yapabiliyorum. Bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Tamam. 62 aboneden mi sonra?
Evet.
Arkadaşlar öyle mi?
Siz de yorumlara yazabilirsiniz.
Evet. Lütfen. Hayır kanka 52 abonesi olan bir kız şey açıyordu.
Ben yorumlara açacağım. Ha, okey. O zaman 52 falan.
Evet açarım. Bu da burada. <laughs> Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın lütfen.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Lütfen.
Bir böyle çeksene bizi.
Tamam kanka bırak dur. Kapıyı açalım.
Öpeceğim ben.
Kanka gidecekmiş.
Öptüm. Öptüm.
Bay bay.
Git sen git. <laughs> Git.
Gitti arkadaşlar. Düşüyordum. Gidiyor.
Bye bye.
Gitti. Neyse görüşürüz.
Abone olun.